Ee, şimdi bir film çevirmişler çocuklarımızla ilgili. Fragmanını izledim, acım yine ile tazelendi. Benim çocuğumun başına gelenler sizin çocuğunuzun başına da gelebilir. Şimdi bu filmde, o fragmanda dedikleri o sahnelerde ya yine canlandı. Hani o gün aklımıza geldi, acımız daha da çoğaldı. Şimdi bu filmden sonra e, ne yaşadıklarımızı herkes bilecek. O çocuklarımızın katledilmiş şeklini herkes görecek. İnşallah, inşallah bu filmden inşallah insanlar uyanışa gelir.
Bu filmi televizyona çıktığı zaman, e, sinemalara çıktığı zaman bunlar ne kadar zalim olduklarını her dünya seyreder. Dünya bilir ki bunlar bu zulümden başka hiçbir şey yapmıyorlar. Yani zulümleri meydana çıkıyor. Yaptıkları hareketler, yaptıkları zulümler, yaptıkları işkenceler, bunlar hepsi meydana çıkıyor. Onun için bunlar bu kadar üzülüyorlar.
Bunların yaptıkları zulüm, bunların yaptıkları millete zulüm, bunların yaptığı hareketler insan dışıdır. Yani insan dışıdır ha. Şimdi bu film bütün millet gördüğü zaman inşallah kendi çocuklarını bunlara teslim etmeyecekler. Çünkü bun, bizim çocuklarımız gitti, başkasının çocuklarını gitmesin. Bizim ciğerimiz yandı, kimsenin ciğerini yanmasın.